Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size PlayStation 4 kolunu nasıl iPhone ve iPad'e bağlayabileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Birinci not, iOS 13 ve üstü yüklü olması gerektir. Öncelikle iPhone'un ayarlarına girin ve sonra Bluetooth'a basın. Ben önceden kolu iPhone'a bağlamıştım, o yüzden şu an ayarlı durumda. Bluetooth'u kapalı ise açmayı unutmayın. Size baştan ayarları tek tek göstermek için mevcut kolun bağlantısını keseceğim. Şimdi PlayStation kolun Options ve PlayStation tuşlarını aynı zamanda basılı tutun ve ışığın yanıp sönmesini bekleyin. Bir kısa süre sonra ekranın alt kısmında DualShock kolu göreceksiniz. DualShock dediği yere basın ve PlayStation kolu otomatik olarak iPhone'a bağlanacaktır. Sabit bir ışık yanmaya başlayacaktır. Hadi girelim, oyun oynayalım. Tabii ki Call of Duty Mobile oynayacağız. Oyun içinde kolun ayarlarını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun gayet güzel bir şekilde oynanıyor. Videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kaçırmamak istediğiniz çok önemli bir nokta daha var. Fortnite veya PUBG gibi oyunlar oynamamı istiyorsanız alt yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sizin için tabii ki seve seve denerim. Diyelim ki oyun oynamayı bitirdiniz. Yine Bluetooth ayarlarını girin ve DualShock ile bağlantıyı kesin. DualShock kolda ışık söndüyse bağlantı kesilmiş durumdadır. Kesmezseniz kol bağlı kalıyor ve DualShock'un pilini yıpratmış oluyorsunuz. Tabii ki bu da uzun vadede pilinin ömrünü çabuk yitirebiliyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like ve abone tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi öptüm. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Bay bay.